Göz kırpma anlamsız bir hareket değildir. Göz kırpma, gözyaşımızın göz yüzeyine düzenli bir şekilde dağılmasını sağlayan çok önemli bir fonksiyondur. Gözyaşımız da sıradan bir su damlası değildir. Göz bebeğimize sıkı yapışmasını sağlayan protein katmanı, gözyaşı katmanı ve bu gözyaşının çabucak uçmasını engelleyen lipid dediğimiz yağ katmanından oluşur. Göz kırpma hareketi bir mala gibi bu katmanların göz bebeğimizin yüzeyine düzenli bir şekilde dağılmasını sağlar. Okuma gibi, uzun süre araç kullanma gibi uğraşılar göz kırpma sayımızı azaltır ve bu gözyaşımızın düzenli olarak dağılmasını zorlaştırır. Gözlerde yanma, batma şikayetleri, kuruluk gibi şikayetler oluşturur. Göz kırpma hareketi böylesine önemli bir fonksiyondur ve gözü yorucu uğraşılarda 20 dakikada bir gözlerimizi dinlendirmemiz göz yüzeyimizin sağlığı açısından çok faydalı olur.